Merhaba sevgili ikizler, 2025 Nisan açılımına hoş geldiniz. Her zaman Güneş, Ay, yükselen burcunuzu izlemeyi unutmayın. Kişisel gezegenlerinizin nerede olduğunu da izlemeyi unutmayın. Bulunduğunu. Aşağıdaki bilgi kutusunda her zaman doğum haritanızı hesaplayabileceğiniz bir bağlantı bulabilirsiniz. Ve ardından ilgili videoları da izleyebilirsiniz. Tam olarak astrolojik nedir? Nisan ayında neler oluyor? Her ay için astrolojik tahminler yapıyorum. Şimdi de Koç burcuna geçen Neptün'ümüz var. Bununla ilgili ayrı bir videoda yaptım. Videonun sonunda astrolojik tahminlerimin oynatma listesini bu köşeye bağlantı olarak ekleyeceğim. Orada dediğim gibi Nisan ayı için astrolojik tahmini de bulabilirsiniz. Orada Nisan ayında hangi geçişler ve açılar olduğunu belirttim. Ve evet, yeni ayın, dolunayın ne zaman olduğunu ve kaç tane portal günü olduğunu izlemekten çekinme, her zaman çok aydınlatıcıdır. Tam olarak bir açılımda rollerin değişebileceğini her zaman hatırla. Zaman her zaman görecelidir, zaman akar. Ve burada her zaman kolektif açılımlar söz konusudur. Genel açılımlar elbette seninle ve bu açılımla tamamen örtüşmeyebilir. Evet ve tüm önemli bilgiler, tüm önemli bağlantılar ve kullandığım kartlar her zaman aşağıdaki bilgi kutusunda bulunur. Ve şu anda sunduğum her şey web sitemde bulabilirsin. Bakalım Nisan ayında seni neler bekliyor? Araba, senin için ilerleme var da. Ve sonra 3 asa geldi, bir şey sallanıyor. 7 kupa ya da kendini göstermek istiyor. Tamam. Ve arabanın 3 değneği. Bu bana burada başka bir şey seçmeye karar vereceğini, başka bir yöne doğru ilerleyeceğini söylüyor. Odak noktası şimdi burada harekete geçmek veya harekete geçmeye başlamak, hareket etmek ve tamamen farklı bir yol izlemek. Bütün bunlar da yönlendirilmiş. Tabii ki 7, yani sıçrama noktası olan. 7 kilisede kendini gösterdi. Belki henüz emin değilsin. Ya da belki de göz önünde bulundurduğun birkaç seçenek var. Sonunda bir karar vereceksin. Eksiklikten çık. Daha fazla acı çekmek istemiyorsun. Bu 5 para enerjisinde olmak istemiyorsun. İlerlemek istiyorsun. Hedeflerini takip etmek istiyorsun. Ve kılıçların kralı da net kararlar alır. Ve seni burada Nisan ayında da net kararlar alırken görüyorum. Dediğim gibi ilerlemek istiyorsun. Burada ayrıca 3 kılıç da var. Bu da bana şunu söylüyor. Yani dediğim gibi eksiklik, acı çektiğin yerler belki de evet sonuçta belki de finansal olarak bağımsız değilsin. Bağımsız olmak istediğin yerlerde bu iş olabilir. Dediğim gibi bu özel hayatın olabilir, bir ilişki olabilir. Hayatının hangi alanında olursa olsun ya da burada hangi yaşam alanına bakıyorsan burada bir karar alacaksın. Tanışın ve yolunuza devam edin.
4 madeni para. Oh! İmparator ve imparator arka arkaya. Bu da çok, çok nadirdir. Kule ve sonra tekrar 4 kılıç. Bu da bir dörtlü sıra. Yani burada zaten bir dörtlü sıra var. 4 4 yani 4. Pentacle. İmparator'da 4 numaralı kart. Burada dörtlü pentagram ile ilgili bir his var içimde. Eşyalarını topluyormuşsun gibi bir his var. Burada tam olarak böyle bir his var. Yani burada gerçekten böyle bir senaryo var. Şimdi inisiyatifi ele aldığını görüyorum. Burada kendi değerini, öz değerini de tanıyorsun. Şu anda nerede durduğunu veya nerede durmak istediğini. Ve burada duvarların yıkıldığını görüyorum. Eşyalarını topluyormuşsun gibi bir his var. Burada böyle bir his var. Seni burada geri çekilirken, dışarı çıkarken görüyorum. Burada böyle bir his var. Bavulları toplamak. Belki de gerçekten bir yerden taşınıyorsun. Bu arada arabada bir taşınma veya seyahat için anlam taşır. Evet. Bu birine uymuyor. Ya da belki de birkaç kişiye uymuyor. 5 asa bu her zaman bir çatışma, tartışmadır. Sanırım bazı insanlar senin şu anki halini beğenmeyecek, gitmek, ilerlemek istemen bazılarına uymayacak. Bu tartışmalara yol açabilir. Bu gerçekten de fiziksel çatışmalara yol açabilir. Nisan ayında gerçekten birkaç günümüz var ki zorlu da enerjiler getiriyor. Dediğim gibi astrolojik tahminlere bakmayı unutmayın. Orada tüm önemli günleri belirttim. Ve evet, burada gerçekten dediğim gibi çatışma, tartışma görüyorum. Belki de yolunuza çıkılıyor. Kendinizi bırakmak istemiyorsunuz. Evet, anladım. Kartlar bir kez ayrıldı. Böylece tekrar kuleyi gördüm. Bunu artık istemiyorsun. Sana bir teklif yapmak istiyorlar. Eşit şartlarda karşılaşmak istiyorlar. Neden daha önce değil? Neden her zaman daha sonra görüyorum. Ama her zaman tam da böyle bir enerjiye girdiğinizde ve kararlar almak istediğinizde veya alacağınızda ya da aldığınızda o zaman işler birdenbire değişir. Bu her zaman böyle olur. Bir dönüş noktası yani o zaman da insanlar birdenbire değişebilir. Durum değişir, sonra tekrar şüpheye düşersiniz. Bu şimdi doğru mu yoksa değil mi? Sana söylüyorum, bu doğru olan, eğer buradan gidersen. Senin için burada bir yenilik görüyorum ve bu sadece bunun bir bahane olmadığını hissediyorum. Bu daha çok nasıl denir?
Uzun vadeli değil, burada bir hisse sahibim. Bu benim için bir enerji gibi, sanki bir motto gibi. Evet, bir tür bahane. Evet. Böyle ama böyle bir hisse sahibim, sanki bir bahane gibi. İnsan en iyi tarafını gösteriyor. Sen zaten asa ikilisiyle duruyorsun ve o düşünüyor, bu şimdi doğru karar mı yoksa değil mi? Aslında benim yerim neresi? Başlangıçta tam başında üçlü bir durumumuz vardı söylediğim yerde. Bu ay kesinlikle bir karar vereceksin ve bu senin istikrarınla ilgili, seni mutlu eden hayatınla ilgili. Orada var. 6 kılıç ve aynı zamanda 10 kılıç var. Ve evet, orada 7 kupa da var. Bu konu olarak hareketsizlik. Hangi yöne gitmen gerektiğini ya da karar verip vermemen gerektiğini henüz bilmiyor olabilirsin. Bu son kartla da uyumlu. 2 değnek. Bu tekrar anlam sorusu gibi bir şey. Dediğim gibi gerçekten güvende hissettiğin şeyi yap. Seni mutlu eden şeyi yap. Ve nihayetinde bu senin hayatın. Tabii ki nereye gitmek istediğine bakmalısın. Ne istiyorsun? Özellikle kiminle bunu yapmak istiyorsun? Yoksa bunu yalnız mı yapmak istiyorsun? Kartları bir kez ayırdım. Burada dünyayı görüyoruz. Bu da bana tekrar söylüyor ki burada bir sonuca varılıyor. Burada bir bölüm kapanıyor. Aslında ilerlemek istiyorsun. Kendini durdurma. Tamam. Bunu böyle bırakıyorum. Şimdi senin için devamında kartlarla başka bir sıra açacağım. Sonra burada senin nelerin beklediğine bakacağız. Senin için bir güç hayvanı çekeceğim. Hangi güç hayvanı seni Nisan ayında eşlik edecek? Sonra senin için bir ruh mesajı da çekeceğiz. Bir melek mesajı çekeceğiz. Bu en soruna bir cevap olabilir. Ya da sana bir tavsiye. Ve ardından senin için aşk mesajları da çekeceğiz. Devamını her zaman iki farklı bağlantı arasında izleme seçeneğin var. En azından Alman kanalında, diğer kanallarda şu anda sadece bir bağlantı var. İlk bağlantı her zaman seni web siteme yönlendiren bağlantıdır. Orada devamını her zaman tek tek izleyebilirsin. Çok önemli, her zaman iki e-posta alırsın. İlk e-posta faturanın da içinde olduğu onay e-postasıdır. Ve sonra seni devamına yönlendiren butonun olduğu ikinci bir e-posta daha alırsın. Kesinlikle spam klasörünü de kontrol et. E-posta gerçekten de spam klasörüne düşebilir. Ve burada YouTube'daki kanal üyeliği üzerinden devamını izleme seçeneğin de var. Bu ikinci bağlantıdır. Bu seni kanal üyeliğinin devamına yönlendirir. Ancak videoyu yalnızca kanal üyesiysen izleyebilirsin. Orada üçüncü bir bağlantı bulacaksın. Bu doğrudan üçüncü bağlantıdır. Bu seni kanal üyeliğin bölümüne yönlendirir. Orada bir kanal üyeliği başlatabilirsin. Bu ikinci seviyeden itibaren geçerlidir.
Sol Community Bronze'dan itibaren burada. Tüm devam bölümlerine tam erişimin var. Kanada üyeliğini yeniledim, değiştirdim. Dediğim gibi orada erişimin var. Tüm ay boyunca. Aylık açılımın tüm devam bölümlerine. İkinci seviyeden itibaren. Bağlantıları her zaman aşağıdaki bilgi kutusunda ve en üstteki yorumda bulabilirsin. Seni orada karşılamayı dört gözle bekliyorum. Ve diğer herkese şimdiden harika bir Nisan diliyorum. Her şeyin en iyisi ve hoşça kal. Bir sonraki açılıma kadar. Ciao.